Herkese merhaba, ben Deniz. New World Rehber serisinin yeni videosunda T2 Corn yani mısırı yoğun olarak bulabileceğiniz bir konumdan bahsedeceğim. Corn birçok yiyeceği ve T4, T5 yiyecekleri üretebilmek için gereken malzemeleri de üretmek üzere kullanabileceğiniz önemli bir içeriktir. Aynı zamanda Town Project'ten aldığınız recipe görevleri için de bunu kullanabilirsiniz. Şimdi Morningdale'ın kuzeyinde Ramshead bölgesinde Hibbotsfeld adlı bir tarla var. Morningdale 45-50 seviye arasında geleceğiniz bir bölge. Buradaki moblar da ona göre dizayn edilmiş. O yüzden biraz sıkı bir mücadele sizi bekliyor olacak burada ayrıca. Özellikle bu çiftlikte o mücadele sizi bekliyor olacak. Bu tarlada birçok dönüme yayılmış mısır bitkileri bulunuyor. Bunları toplayarak buradan koçan koçan mısırlarla ayrılabilirsiniz. Spawn süreleri de çok iyi olduğu için ve hatta bazen üst üste küçük nodlar halinde bulunduk. Burada corn elde etmek bir hayli kolay. Morningdale'a geldiğinizde Settlement'ın kuzeyinde Ramshead bölgesinde Hibbotsfeld adlı bir tarla bulunuyor. Burası 50 seviye bir tarla. Buradaki moblar bayağı agresif ve çok fazla sayıdalar. Bunlarla baş ederek buradaki mısırları toplayabilirsiniz. Ben örneğin buradaki mısırları daha önceden toplamıştım. Burada pek node bulunmuyor şu an. Ancak tabii ki respawn süreleri var. Bu tarlada, hemen karşımızdaki tarlada ve şu yandaki küçük tarlada bol bol mısır koçanı toplayabilirsiniz. Aynı zamanda bu hemen şu yanan evin yanında da var bir tane tarla. Oradaki mısırları da toplayabilirsiniz. Bu nodlar nerede bulunuyor tekrar göstereyim. Morningdale'ın settlement'ının kuzeyindeki Ramshead bölgesinde Hibbotsfeld adlı tarlada mısır koçanlarını yoğun bir şekilde bulabilirsiniz. Ve ekstra ödül olarak hemp de var. Bunu da toplayabilirsiniz. Ancak dediğim gibi buradaki moblar biraz agresif ve yoğun şekilde bulunuyorlar. Buraya gelmeden önce biraz hazırlıklı olmanız iyi olur. Corruption'a karşı Tincture kullanabilirsiniz ve onun yanı sıra Corruption Coating kullanabilirsiniz. Bu yaratıklara fazla zarar verebilmek için. Buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.